Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet ve bugün sizlerle Minecraft'ta CandyCraft'a nasıl girilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, önce daha yani kayıt olmadıysanız daha önce kayıt olmak için tıklayın. Buna tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Buna atıyorum. Yani atom. Atom. Atom yok, atom ye. Atom. Atom my. Atom my. Şifre. Arkadaşlar, şifreyi sallamamanız lazım. Yoksa yani olmaz. Yani yaptığınız şifrenin yine aynısı. Yine aynısını yazacaksınız. Sonra e-mail adresinizi yazacaksınız. E-mail adresine çalışıyor. E-mail adresini. Zaten arkadaşlar bazı kişilerin hani skin yapmak istiyorsunuz ya. Skin'de yani bunu yaptınız. Mesela siz skin almak istiyorsunuz. Dur. Abi hemen ne yapacağız? Dur dur, ne yapalım? Hakkımızda arkadaşlar mesela eski görünüm özdeştirilme. Siz de eğer kayıt olduysanız yani giriş yap diyorsunuz. Durun ben hemen yapayım. Bakmayınız, bakmayınız. Neyse boşver. Yani skin'i ben başka bir gün gösteririm. İşte böyle giriyorsunuz Minecraft'ınıza. Minecraft atıyorum şu. Minecraft atıyorum şu. Tamam, buraya yazıyorsunuz. Zaten burada sunucu adresi var. Sunucu adresine şunu kopyalayıp CTRL V yapıp mesela Minecraft olsun şurası. Minecraft sunucu ekleye şöyle bunu yazıyorsunuz. Yani Minecraft işte öyle bir, yani böyle bir yer değil de öyle bir yer geliyor. Şifrenizi kesinlikle unutmayınız. Yani yoksa şifre olmazsa asla giremezsiniz. Evet.
Ben ne yaptım lan, buraya geldim. İn lan aşağı. Ay abi. Neyse. <laughs> İşte böyle yapıyorsunuz. Sunucu yükleye de onu kopyalıyorsunuz. mc.candycraft.net. Evet. Bunu tıklıyorum. Öyle yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça